Alışılmışın dışında ıslak kek. 2 adet yumurta. 1 su bardağı şeker. 1 su bardağı sıvı yağ. 1 su bardağı süt. 2 su bardağı un. 1 paket kabartma tozu. Tepsiyi yağlayalım. Kek harcını tepsiye dökelim. Kekimize çatalla delikler açalım ve keselim. Sosu için 2 bardak süt, 1 bardak şeker, 3 yemek kaşığı kakao. Kaynayan sosu kekin üzerine dökelim. Kekimizi servis edelim.